Bugün sizlere hayatımda motive olduğum, hani dinlerken rahatladığım, bana umut aşılayan birinden bahsetmek istiyorum. David Goggins. Belki duymuşsunuz, belki videolarına denk gelmişsiniz. Bu adam işte zamanında SAT komandosu olmak için başvuruyor. Tabii o sırada çok kilolu. İşte çok kısa bir sürede 3-4 ay içinde baya bir kilo veriyor. İşte SAT komando eğitimini iki kere yarıda bırakmak zorunda kalıyor. Üçüncüde tekrar tamamlıyor. Yani tarihte onun gibi o kadar zorlu bir eğitimi atlatan biri yok. İşte çoğu yarışta 200 kilometrelik çoğu yarışı tamamlıyor. Ya ayağı sakatken bile koşabiliyor. Bu adamın mentalitesinden biraz bahsetmek istiyorum. YKS'ye çalıştığım dönem de bu böyleydi. Şimdi de bu böyle. Hani arada dinlerim. Onun o zihniyet yapısını kavramaya çalışırım. Adam şuna odaklanıyor arkadaşlar. Hani bize kapitalizmin dayattığı bir şey var. Bir şeye motivasyon sağlarsan, motive olursan, işte şu paketi alırsan, işte şu kalemi, şu defteri alırsan ya da şu dershaneye gidersen, ne bileyim şu hocadan ders alırsan gibi satışa yönelik şeyleri pompalayıp bunu yaparsan bunda başarılı olursun. Kimse dönüp şunu demiyor. Ya bu işi yapmanın bir de bir yükü var. O böyle bir rahatsızlığı var. O anlamadığın şeyin üstüne gitmenin bir mental bozukluğu var. Kimse bunun üzerine gitmiyor. Ben David Goggins'i dinlerken bu konuda çok rahatlıyordum. Çünkü adam şunu diyordu. Acıya odaklanın. Hani bir şeyden nefret ediyorsanız onu yapın. O nefret ettiğiniz şeyi yaptıkça o şeyde başarılı olacaksınız. Soruyorlar mesela, diyorlar ki ya sen mesela kaç yaşına gelmiş bir adamsın. Hala her gün her sabah koşuya çıkıyorsun. Niye yapıyorsun bunu? Adam diyor ki çünkü nefret ediyorum. Nefret ettiğim şeyleri yapmazsam hayatım istediğim gibi olmaz. Şu an mesela o adam işte motivasyon konuşmacılığı yapıyor, millete mentörlük yapıyor. Kitaplarını falan da bir tanesini okumuştum. Yani bizim YKS'ye hazırlanmamız da işte başka hayatta başka bir şey başarmamız da aslında bizim bazı şeyleri öğrenmenin, yapmanın o acısına, o belirsizliğine katlanmamızdan geçiyor arkadaşlar. Yani lütfen bu konuda hani biraz gözünüzü açın, yani farklı bir bakış açısı kazanın. Adam diyor ki abi ben sabah kalkıyorum ders çalışmaya oturamıyorum, ben bunu nasıl yapabilirim? Oturacaksın arkadaşım. Başka bir yolu yok. Sen zaten bir kere, iki kere, üç kere onu oturdun mu otomatikman gidip oraya oturacaksın. Oturursun, içine çalışmak gelmeyebilir ama zordan yine kendini zorlaman gerekiyor. Ya şöyle bir dünya yok. Ya ben bir adamı dinleyeyim, bir adamı takip edeyim ya da bir kitabı okuyayım ya da ne bileyim birinin seminerine gideyim. Kafamda bir şeyler, bir ışık patlasın. Bundan sonra tık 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 her şeyi düzenli bir şekilde çalışabileyim ya da her ders çalışmaya oturduğum zaman mutlu olabileyim. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bunu kim söylüyorsa da yalan söylüyor. Sizin o masaya kendini zorla oturtturmanız gerekiyor. O derse oturup zorla aşmanız gerekiyor. Benim referans noktam çoğu zaman bu işi sevmiyorum.
Yapmam gerekiyor. Başka bir şey yok. O acıyı tatmak için yapıyorum çoğu zaman arkadaşlar. Ya şu an mesela komite sınavlarınız oluyor. Yani tamam, her ne kadar da işte anatomi sevsem, insan fizyolojisi sevsem de oturup bazı şeyleri ezberlemek, bazı mekanizmaları zihnine oturtturmak zor oluyor arkadaşlar. Hani hayatta daha insana böyle kısa sürede mutlu eden şeyler var. Mesela sosyal medya var, ne bileyim gezmek var, yeme içme var, arkadaşlarla sosyalleşmek var. Bu gibi insanı kısa yoldan mutlu eden bir sürü şey var. Ama bu sürekli bizi mutlu eden şeyleri yaparsak hayatta bir yere varamayız. Zaten derece yapanlar, bir yere varanlar bu zorluğa, bu rahatsızlığa katlanmış insanlar. Yani mutlu bir şekilde işte arkadaşlar hadi bugün ders çalışıyoruz diye size vlog çekeyim. Oturayım günde 8 saat ders çalışayım. Gideyim milletle gezeyim, kahve içeyim, sağa sola gideyim. Yani siz dışarıdan şunu anlamıyorsunuz. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Yani çalışma çoğu zaman yalnız yapılan şeylerden ibaret oluyor. Yani YKS'ye hazırlandığım dönem aklıma şu geliyor. Sizde de çok oluyordur. Hani sabah kalkıyorsun, hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Ya ders çalışmakla ders çalışmamak arasında çok böyle bir şey oluyor. Aynı oluyor. Yani ben tıp istiyorum ya da ben işte hukuk istiyorum. Bunların bir anlamı kalmıyor. Zaten nihilizmin temelinde de bu var. Hatta çok meşhur bir söz vardır ya. İşte çay mı demlesem yoksa intihar mı etsem karar veremiyorum. Niye? Nihilizm her şey nihilizm için aynıdır. Yani çay demlemekle intihar etmek arasında hiçbir fark yoktur nihilizm için. İnsan hayatında da bazen böyle olabiliyor. İşte kalkıyorsun, ders çalışmakla çalışmamak arasında hiçbir fark olmuyor. E, işte hedefin, hayalin de seni şey yapmıyor, tatmin etmiyor. Gerçi hani ne yaparsan yapayım hiçbir zaman hani ne kadar büyük bir hayal kurarsam kurayım sabahları ben uyandığımda beni böyle yataktan fırlatacak, işte ders çalışmaya tutturacak bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunda bir eksiklik hissetmeyin. Sürekli hani istediğiniz bölümle ilgili araştırma yapmalar, işte onunla ilgili kişileri dinlemeler, ne bileyim onunla ilgili üniversitelere bakmalar gibi şeylere yapıp işte ben hayalime, hedefime ne kadar kafamda, zihnimde oturturursam o kadar iyi çalışırım gibi düşünüyorsunuz ama öyle olmuyor arkadaşlar. Hiçbir zaman da öyle olmayacak. Siz oturup kendinizi sürükleye sürükleye o derse oturmanız gerekiyor. Hani ben uyandığım zaman hani YKS döneminde böyle bakıyordum, böyle diyordum ki ya işte yani tabii eczacılığı bırakıp tekrar hazırlanmak gibi bir şey yaptığımdan dolayı normal YKS hazırlananlardan daha ağır bir mental bunalım geçiriyordum. Çünkü hani kimse seni sormuyor, kimse etmiyor. Bir de ailemden habersiz hazırlanmıştım. İşte olmazsa işte bir yıl daha okulu uzatacağım, bunu aileme nasıl söyleyeceğim gibi.
Diyordum ki hani bu gibi düşünceler çalışmadığım sürece bana basıyor. Hani bu düşünceler zihnimi dolduruyor. Onun için o düşüncelerden kaçmak için derse oturuyordum. Diyordum ki hani ben derse oturdum, ben elimden gelen bu. Bunu yapabiliyorum. Oturup bunu yapmaya devam edeceğim. Gerisi olmasa da beni ilgilendirmiyor. Yani siz de bunu yapın arkadaşlar. Ders çalışmayı bir kaçış yeri olarak görün. Bu hani derse oturmak zor. Biliyorum. Hani zaten kolay olsa çoğu kişi bunu yapabilir. Ama zor. Bu zorluk noktasını kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü oturuyorsunuz, milletin ders çalışma vlogunu izliyorsunuz. Adam günde 8 saat çalışıyor. Millet de gezmeye gidiyor, oturuyor, ne bileyim film izliyor. Diyorsunuz ki ya ben sabah kalkıyorum saat 10 atıyorum. Gün bir kahvaltı yapıyorum, bir şey yapıyorum, vakit kalmıyor. Diyorsun ya millet nasıl bunu yapıyor? Çünkü o gerçek değil arkadaşlar. O gerçek değil. Bunu bir şekilde zihninize oturtturmanız gerekiyor. Lütfen çalışmanın, bir şeyleri üst üste koymanın acısını göz ardı etmeyin. Eğer bir şeyde sıkılıyorsanız, bir şeyden zorlanıyorsanız bilin ki doğru yoldasınız arkadaşlar. Hani bunu siz de bugün bu videoyu çekmek istiyorum. Hani ben de komite sınavlarına çalışıyorum. Yoğunum biraz. Bu insani duyguları göz ardı etmeyin. Hani biz tıpçıyız, işte ne bileyim zorlanmıyor muyuz, tıp fakültesi zor değil mi gibi şeyler soruyorsunuz. Zor arkadaşlar. Hani atıyorum mesela şu an yüz mimik kaslarını göreceğiz. Yani yüzde onlarca kas var. Mimik kası var, çiğneme kası var. Her birinin farklı bir adı var. Yani her birinin farklı bir fonksiyonu var. Kim gülümseme yapıyor, kimi tiksinme duygusu yapıyor, kimisi kaşı kaldırıyor, kimisi ne bileyim kaşı yaklaştırıyor. Bu gibi şeyler bir sürü var. Hadi bu da sadece hani haftada 4 dersimiz oluyor anatomide ortalama. Bu sadece 2 derslik bir konu. Zor mu? Zor ama oturup çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Çalışırsa yapılabiliyor. Binlerce, yüz binlerce insan tıp fakültesinden mezun olmuş. Ya da işte hukuk fakültesinden mezun olmuş. Yani işin zorluğu o derse oturabilmek, o dersi çalışabilmeye gerçekten kendini hazırlayabilmek. Bunu göz ardı etmeyin arkadaşlar. Hani onun dışında da zaten enerjiniz var. Sosyal medyaya, işte ne bileyim saçma sapan sosyalliklere, işte gezmelere, tozmalar ayırırsanız tabii ki çalışmaya zaman bulamazsınız. Ama temelde hepimize 24 saat verilmiş. Benim de çalışmadığım günler oluyor ama bir fiil çalışıp kendimi zorladığım çoğu gün oluyor arkadaşlar. Bu uyarımı lütfen dikkate alın. Zorlanıyorsunuz biliyorum. Ama bu zorlanmanız boşuna değil. Bunu da siz anlayın lütfen. Ben Muhammed Akbaş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.